Haydi görüşürüz. Kapanmadı bu.
Kapanmadı.
Ben giremedim.
Kaan abi dur dur dur. Kaan abi. Lan anahtarı almadık. İkimiz de girsek nasıl çıkacağız? Sen anahtar cebinde mi? İkisi de içeride. İkisi de içeride valla. Bir şey söyleyeyim mi?
Allah'tan benimki kapanmadı.
Allah'ın sevgili kuluyuz bak. Al anahtarı al ver bana, gözünü seveyim ya.
İçeriden bağırış sesi geliyor.
Kaan abi, Kaan abi. <laughs> Abi de mikrofon var. Anladın mı? <laughs> Abi o kadar video çektik ki beynim sulandı artık yani. <laughs> Ver şunu.
Bunların plakalarını da takmamışız.
Başından beri o zaman. Abi niye gelmiyorsun? Gelsene.
Ya ne geleceğim ya?
Tek başına mı başlayayım video yani?
Yak ya sen.
Abi bırak duygusallığı bir kenara. Profesyoneliz burada.
Duygusallığı bırakamıyorum abi. Bu nasıl bir fark ya?
Ya işte abi görüyorsun.
Güzel olmuş ama ya.
Güzel olmuş. Alman mühendisler çalışmış.
Evet, güzel feedbackler almışlar ve iyi geliştirmeler yapmışlar.
Aynen.
Bütün detaylara geleceğiz. Önce bir
Biz normalde evet böyle girmiyorduk ama dur önce sarılalım ya.
sarılalım.
Kaç? 3 hafta oldu.
3 haftadır seni görmüyorum ya, evet.
Hava muhalefeti o bu şu derken çekemedik.
Harbiden izin vermedi kar bize ya. 3 haftadır bu nedir ya? Sana da kusura bakma, senin de yanında böyle konuştuk ama sana bir türlü gelemedik.
Şimdi daha önce bunu çekmiştik böyle burada. Şimdi yenisi.
Evet. Yeni T-Roc'la beraberiz. 2022 yılında makyajlandı. Kendim araç sahibi olduğum için hafif kıskancım. O yüzden biraz böyle şey yapacağım. Kötü falan diyeceğim. İdare edin beni.
<laughs> Ben doğruları söyleyeceğim.
Ay, rengi de o kadar kötü ki aman nasıl alırlar bunu falan. Gerçi bunu söyleyen adam turuncu araba almış değil mi?
<laughs>
T-Roc'un önünden başlayacağız ama önce birkaç bilgi vermek istiyorum. 2019'da ülkemize geldi, 2022'de makyajlandı. İnsanlar dedi ki 3 senede neden makyajlanıyor diye. Aslında 3 senede makyajlanmıyor. T-Roc bize 2019'da gelmesine rağmen aslında 2017'de üretilmiş bir kasaydı ve Avrupa'da satılıyordu. Ani bir kararla 2019'da da T-Roc'u Türkiye'ye getirmeye karar verdiler. 2022'de makyajlandığı için de 5 sene içerisinde bir makyaj geçirmiş oldu. Bu da Volkswagen için gayet makul süreler. Şimdi aracın önünü anlatacağız. Detayları Emrecan size aktaracak. Evet Emrecan, sana bağlanıyoruz.
Evet Kaan, şu anda Kavacık'ta Acarlar Bayi'ndeyiz. Yanımızda yeni T-Roc var. İşte şimdi ön taraftan anlatmaya başlıyorum. İnceleyeceğimiz araç yeni T-Roc'un R-Line modeli. Şimdi bir önceki kasada Highline ve R-Line vardı. Bunda 3 paket var. Life, Style ve R-Line. Style'ı bir önceki Highline gibi düşünebilirsiniz. Artıları eksileri var. R-Line zaten yine öncekiyle benzer. Bir de en bas Life paket var. Makyajla birlikte boyutlarında ufak tefek değişiklikler oldu. Standart model 2 mm uzadı. Ancak R-Line pakette tamponun biraz daha büyük olmasından kaynaklı yaklaşık 1,5 santim bir boyutta uzama mevcut. Yeni T-Roc'ta, makyajlanan T-Roc'ta farkların en belirgin görüldüğü yer ön kısım. Eski T-Roc'ta R-Line modelinde plastik parçaları boyalıya çevirmişler ve altta sadece bir çıta detayı vardı ama bunda tampon komple farklı. Bu yeni tampon diğer araçlardan, diğer Volkswagen R-Line araçları gördüğümüz gibi yeni siyah detaylar mevcut. 3 paket var diye bahsetmiştim. Life pakette en baz olan versiyon LED farlar var. İçinde LED küçük küçük ampuller olup aydınlatmalarının standart olduğu, Polo'da görebileceğimiz, Passat'ın alt paketlerinde görebileceğimiz farlardan var. Style ve R-Line'da da eski T-Roc'takine benzeyen LED projektör aydınlatmalar mevcut. Ama bu aracımızda burada görebileceğiniz gibi akıllı aydınlatma sistemine sahip IQ Light farlar var. Eski araçta gündüz farı buradayken burayı boşaltıp buraya sadece dikey pozisyonda bir sis farı eklemişler. Komple LED olarak gelen bir sis farı. Burada da çeşitli kapalı hava kanallarına benzer detaylar var. Panjura baktığımızda panjur aslında diğerine göre ince gibi gözüküyor. Ama değil, çünkü ufak tefek aslında yine petek benzeri detaylar var ama peteklerin aralarını biraz daha doldurmuşlar gibi gözüküyor. Aradaki ışık çok güzel bir detay kattığı için bu panjur grubunu daha böyle kompakt, daha küçük göstermiş. Buradaki R logomuz tabii ki de araç R-Line olduğu için. Burada bir sensör görüyorsunuz. Bu sensör park asistanının sensörü, yani otomatik park ve yandaki engelleri gösteren ikişer tane, toplamda 4, diğer sensörlerle birlikte toplamda 12 tane sensör var.
Yeni T-Roc diyoruz. Yeni T-Roc dediğimiz aslında makyaja bir gönderme. Yeni deyince komple yenilendiğini düşünmeyin. O yüzden kasada herhangi bir fark yok. Yanda da herhangi bir fark göremeyeceksiniz. Makyaj operasyonunda genelde tamponlarla ve küçük küçük aksesuarlarla oynanılır. Mesela aynalar biraz daha büyütülmüş. Hoşuma gitti açıkçası çünkü daha kullanışlı olmuş. Ama şu yanlara geldiğimizde eski R-Line'la aynı olduğunu görüyorum. Yine boyalı bir şekilde bakalitler geliyor. Bunlar style paketlerde boyasız şekilde geliyor. Taigo'da yakışıyordu ama T-Roc için biraz küçük kalmış diyebilirim. Opsiyonda 18 veya 19 güzel jantları var. Keşke R-Line'da standart olarak 18 bir jant gelseydi. Önceki kasada 18 Sebring jantlar geliyordu. Bunda ise 17 Valencia jantlar geliyor. Bu arada güzel bir haberim var. Makyaj operasyonuyla beraber T-Roc'ların hepsinde anahtarsız giriş, çıkış ve çalıştırma standart olarak sunulmuş. Bu gerçekten çok güzel bir kıyak olmuş. Bunu sevdim. Volkswagen teşekkür ediyoruz.
Aynı, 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 aynı. Burada bir farklılık var. Şimdi bu stop aslında opsiyon. Life, Style, R-Line'da eski kasadakine benzeyen belki bir tık daha rengi koyu bir LED stop var. Ama IQ Light opsiyonu aldığınızda ön farlar için arkalarda da animasyonlu LED stoplar geliyor. Bunun animasyonlarını falan kaydırmalı, bayağı böyle oyuncaklı bir şey.
Şimdi eski kasada tampon grubu R-Line'da çok farklılıklar yoktu. Ama bunda belki yurt dışında takip eden arkadaşlar bilir, T-Roc R versiyonu var. Bunda da benzer bir görüntü elde etmişler. Burada hava girişlerine benzeyen siyah detaylar koymuşlar. Reflektörü buraya dik koymuşlar. Bu sportif bir detay katmış. Ayrıca egzoz görünüme benzeyen krom detaylar bunda da var. Onun dışında şimdi bu araçta elektrikli bagaj bir opsiyon. Bir önceki kasada da opsiyondu. Ama bunda Easy Open, Easy Close denilen ayakla açma versiyonunu getirmişler. Ayağımızı buradan uzatıyoruz. Bagaj açılıyor. Bagaj bir öncekiyle birebir aynı. 445 litre bagaj var. Şimdi bu şekilde açtık. Buradan tuşla da kapanıyor, anahtarla da kapanıyor. Aynı zamanda ayakla da kapatabiliyorsunuz. Ama şimdi ben burada bir test yapacağım. Bunda da acaba çoluk çocuk işte ya da benim ya da senin gibi insanlar abi parmağını kaptırırsa ne olur? Biraz kalın ama yapacak bir şey yok. Kırdı. <laughs> Çok fena kırdı bile. Allah korusun böyle şeyler yapmayın. Camlarda olan özellik burada yok. Gördünüz. Kırıldı. Yapacak bir şey yok. Bagaj testine geldik. Bir öncekinin Kaan abi girmişti. Şimdi buna da ilgilisi aynı şey olacak. Buna ben gireyim. Görüşürüz. Yanlış yere açtı. Yanlış yere açtı.
<laughs> Selamünaleyküm. Ya.
Ay rahat ha. Yastık olsa ben uyurum burada.
Bayağı iyi. <laughs> Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Bayağı iyi ya. Haydi görüşürüz. Haydi. Sağ ol.
Şimdi bagajda kalsan anahtarla kendini açabiliyor musun?
Sağ. Açarım. Görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol. Ben gidiyorum. Açıldı. Haydi.
Oo.
Özgürlüğüme kavuşuyorum.
Evet, T-Roc'un içindeyiz. Açıkçası daha tanıdık gelir diye düşünüyordum ama biraz yabancılık çektim. Neden yabancılık çektim? Çünkü T-Roc'un asıl makyajı içeride olmuş. Ön tamponlar, arka tamponlar bunlar bir şekilde çözülür. Ama çözülmeyecek bir şey varsa o da içeride. Yumuşak plastik yaşasın! Yumuşak plastik ve dikişler var. Yani T-Roc kaliteyi üste taşımış diyebiliriz. Farklı bir arabanın içerisinde gibiyim. Yani benim mevcut T-Roc'umdan çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bazı eleştiriler vardı ekranla ilgili. Ekranı dışarıya almışlardı. Ben de açıkçası çok beğenmemiştim dışarıda diye ama aracın içerisine girdiğimde çok da dışarıda olmadığını gördüm. Arkadan baktığınızda hiçbir fark yok neredeyse. Konsolun içine gömük gibi ama önden öyle bir yapı yapmışlar ki sanki dışarıya çıkartılmış gibi duruyor. Eskiden buralarda olan klima menfezleri şimdi alta konumlandırılmış. Yine harika bir krom detayla da bezenmiş. Fakat burada üzücü bir haber var arkadaşlar. Maalesef ama maalesef kablosuz CarPlay yok. Type-C kablolarla bağlanabileceğiniz bir giriş var. Type-C kabloyu bağladıktan sonra Apple Connect'iniz aktif oluyor. Onun dışında iyileştirmelere gelelim. Vites topuzu değişmiş. Yine ışıklı vites topuzu. Dokunmatik klima panelinin artı koltuk ısıtmaları var. Yolcu ve şoför olmak üzere.
İki tane koltuk ısıtması var. Klima çok güzel çalışıyor. Bütün dereceler hafif hafif esmeye başladı 29 derece olmasına rağmen. Klimada menü tuşuna bastığınızda ise ekranda bütün ayarları tekrar görebiliyorsunuz. Buradan da istediğiniz değişiklikleri dokunmatik olarak yapabiliyorsunuz. Hangi yerlerden hava geldiğinde görebiliyorsunuz. Yalnız buradan biraz parmağımı öne doğru ittirdiğimde burada kablosuz şarj bekliyoruz. Maalesef bu araçta kablosuz şarj hala yok. Burada hepinizin farklı gördüğü bir düğme var. Buna bastığınız zaman yatay, dikey olmak üzere PLA3 sistemini devreye sokuyor ve aracınız kendi kendine otomatik olarak park edebiliyor. Direksiyon için söylenecek bir şey yok. Bunu zaten defalarca övdük. Bu Tiguan R-Line'da kullanılan direksiyon ile aynı. Direksiyon simidi delik deriyle bezenmiş. Tutuşu çok güzel. Yine R-Line olduğu için R-Line logosunun bir diğerini de ekranda görüyoruz. Hoş bir detay. Ekranımız yine bildiğimiz 10.25 inçlik Active Info Display. Bu arada tuşlara bastığımda tıkıt tıkıt diye bir ses yapıyor. Ne kadar dokunmatik olsa da aslında fiziksel tuşlarında hissiyatını size veriyor. Kapı içlerinde deri kullanılmış ama buralar hala eskisi gibi sert plastik. Buraya geldiğimizde ise gözlük kılıfının hala olmadığını görüyoruz. Ama burada elektrikli tavan perdesi yine sunroof'ta ona elektrikli olarak eşlik ediyor. Bu R-Line pakette standart güneşte geldi böyle. İşte cam tavanın tadı böyle çıkıyor arkadaşlar. Bunu alın. Bunu opsiyonunuza muhakkak ekletin. Cam tavan candır. Aracın airbaglerine gelelim. Bu araçta da 6 tane airbag var. Yine sürücü, yolcu ve koltukların şuralarında yine açılan sürücü ve yolcu için airbag var. Bir de perde airbagleri var. Bu arabada 6 tane airbag var deyince kötü düşünmeyin. Aslında 8'e tekabül ediyor. Neden 8'e tekabül ediyor? Buradaki hava yastığı patladığında bir tane öne, bir tane de arkaya doğru açıyor. Koltuğa gelelim. Yine koltuk altında çekmece standart ama maalesef şoför altında hala yok. Şoför altında evrak rafı var. R-Line'ın en güzel özelliklerinden bir tanesine gelelim. R-Line'ın kumaş döşemesi yine R-Line logosuyla beraber gelmiş. Koltuklar iyileştirilmiş. Eski koltukları ben seviyorum ama burada beyaz deriler vardı. Bazı insanlar beğenmiyor koltuklarını. Kılıf takanlar vardı. Ben kılıf önermiyorum. Airbag açılışlarını da engelleyebiliyor. O yüzden bu koltukları beğendim. Gerçekten bu koltuklar alınır, kullanılır. Güzel bir koltukmuş. Hatta kazalı bir araç bulursam koltukları değiştirebilirim.
Abi burada bir detay dikkatimi çekti. Senin arabada var mıydı bilmiyorum ama burada manuel bir bel desteği var.
Ya sen çek elini, çek elini.
<laughs>
Her şeyi kurcalama oğlum. Yok yok. Gerçekten
Arkadaşlar Kaan abinin arabasını yarından itibaren sahibinden.com'da ilanda görebilirsiniz.
hayır, satmıyorum.
<laughs>
Satmak istiyorum ama aradaki fark caydırıcı.
Çalışır yaparsın. Çalışır yaparsın ya.
Bu arada koltuk ısıtmayı açmışım arkadaşlar. Ben içeride kanter içinde kaldım. Koltuğu ısıtmayı kapatayım ya.
Bakayım.
Bayağı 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 vuruyor.
Bayağı aynen. Bir de güneş de var. Alttan üstten vuruyor yani.
Alttan alttan, alttan yakıyor, üstten yakıyor. Neyse, kapatıyorum.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. İşte arkaya geçelim, arkaya.
Tamam. Evet. Arka kısma geldik. Rahatmış ha. Biraz dik geldi ama rahat yani. Ön koltuk Kaan abi ayarlı. Diz mesafesi normal. Kaan abi de boylu heybetli biri olduğu için iki parmak ya da bir parmak bir diz mesafesi var. Arka yaşam alanı güzel. Şimdi buradan baktığınızda biraz yakın gözüküyor ama burada bir oyuntu var. Kaan abinin araç testinde de olduğu gibi bu kafa mesafesini bayağı güzel yapıyor. Arkalar sert plastik. Burada deri detayı var. Öndeki deri detayını buraya eklemişler. Tutum ayarları zaten standart. Burada bir harita cebi var. Ama Tiguan'daki gibi burada bir telefon koyabileceğimiz bir göz yok. Güzel özellik. B SUV'larda çok çok görmüyoruz. Burada bir bardaklık ve kol dayama var. Bagaj testinde görmüşsünüzdür. Buradan da içeriye bir geçiş var. Koltuklar yine 60'a 40 oranında yatıyor bunda. Bu şekilde. Gayet büyük bir bagaj hacmi yakalıyorsunuz. Onun dışında B SUV'larda göremediğimiz detaylardan bir tanesi. Eski araçta yine var ama burada klima menfezleri var. Ve altında iki tane Type-C girişi mevcut.
Sizler için Acarlar'dan rica ettik. Benim aracımı kullanacaktık ama dediler ki bizde de var. Hemen bir tane buraya getirttirdik. Sizin için kıyaslama yapacağız. Aynaları görüyorsunuz. Aynaların yapıları değişmiş. Şimdi öne doğru geliyorum. Kaputlar aynı. Farlardaki farklılıkları görüyorsunuz. Burada bir far kaşı oturtulmuş. Burada o far kaşı çok daha ince. Yine far altında devam eden kromaj burada yok. Şimdi bu araçların bir tanesi R-Line, bir tanesi Highline olduğu için gündüz farı burada olarak sunuluyor. Burada gündüz farını far içerisine almışlar. Yine sis farları burada. Bunda ise sis farlarını aşağıda görebiliyorsunuz. Önden baktığımızda bu panjurun biraz daha daraldığını hissettiriyor. Bu panjursa biraz daha geniş duruyor. Ama aslında ikisi de santimetre olarak aynı. Sadece buradaki kromaj daha büyük, buradaki kromaj daha küçük. 1, 2, 3 tane ara var. Burada ise 2 ara var. Bunun sebebi ise burada aydınlatma sunuluyor olması. Aslına baktığımızda ikisi de birebir aynı panjuru kullanıyor. Alt panjurlara geldiğimizde ise buradaki panjur bunun daha sık kullanılmış hali. Burada ise panjurun peteklerinin değiştiğini görüyoruz ama burada soğutucu var. Buradaki boşluk bize çok fazla geldi. Öndeki bir araç taş attığında buradaki kırılmalara sebep olur mu? Onu çok bilemiyoruz. Burada yine altta lip dediğimiz kısımda bir grilik var. Burada ise grilik kullanılmamış.
Şimdi yan tarafta zaten gösterdik farklarını, ne var ne yok.
Yani sadece farklı jant.
Buradan da görebilirsiniz yani. Jant farkı var. Bir de ayna yandan gözüküyorsa ayna farkı.
Evet, bir de R-Line olduğu için buradaki bakalitler boyalı geliyor.
Hah.
Bu Highline'larda bildiğiniz gibi böyle yandan bir farklılık yok.
Aynen. Yanlardan böyle. Evet. Önüne yanına baktık. Şimdi arkada sıra. Arkada en belirgin fark buradaki stop grubunda görüyoruz. Tabii bu opsiyon olduğu için burada böyle selamlamalı, animasyonlu bir stop var. Bunda standart stop var ama bu aracın Style, R-Line ve Life paketlerinde de bundaki stopun aynısından var.
Diğer farklar nerede? Tampon grubunda bu araç R-Line daha sportif bir tampon var. Ama gördüğünüz gibi reflektör grubunu burada dikey pozisyona getirmişler. Bunda da bu boşluğun en üstündeydi. Ama Style pakette de göreceksiniz. Bu reflektörü burada bir içi boş, boyalı bir halde böyle yuvarlak hale getirmişler. Bence çok hoş değil ama sevenleri de illaki olacaktır. Bir diğer fark egzoz görünümlerinde. Bu araçta R-Line pakette 2-2-4 egzoz çıkışlı bir görünüm varken burada birer tane sağda solda büyük egzoz görünüm var. Bu daha sportif tabii, R-Line olduğu için öyle olmak zorunda. Ama bunun da kendi çapında gayet hoş bir görünümü var.
Life donanıma geldiğimizde ise yine LED aydınlatma sunuluyor ama bu IQ LED'den ve bir üstte olan Style'dan çok farklı bir LED aydınlatma. Onun dışında gündüz farının buradan kaldırıldığını görüyorsunuz. Bunun yerinde bir kapakçık ve park sensörünü görüyorsunuz. Yine ızgaraya geldiğimizde ızgarada LED şerit için kullanılan opsiyon burada yok. Olmadığında bu şekilde görünüyor. Yine altlarda gri dekorlar ve standart olarak gelen burada otomatik park sistemi Life'da da var. 16 inç jantlarla da geliyor. Life'ın içine geldiğimizde ise piyano black dekorun burada gri olarak konumlandırdığını görüyoruz. Bu eski koltuklarla bayağı benzer fileli bir kumaş var. Standart olarak içleri birbirine benziyor. Tavan dekoru da yine gri olarak eski renklerde kullanılıyor. Direksiyon simidi R-Line'da gördüğünüz direksiyon simidine benzer ama dokunmatik tuş takımı maalesef yok. Şimdi Style'a geçelim.
Şimdi Style paketten bahsedeceğim ben sizlere. Style paketin Life'tan en belirgin farkı farlar var. Yalnız bu farlar opsiyonel olan IQ Light farlar değil, standart IQ Light farlar. Gündüz farı burada, ekstra olarak aşağıda da bir gündüz farı detayı var. Yalnız bu farda sis farları farın içine konumlandırılmış. Donanım listesinde o şekilde belirtilmiş. Panjura geldiğimizde bu panjurun Life'tan farklı olarak krom detaylar olduğunu görüyoruz. Işık olmadığı için burada ışık olan bölmenin yerine sadece krom bir parça eklenmiş. Tamponun altında da gri plastik tampon detaylarını görebiliyorsunuz. Janta geldiğimizde Style pakette 17 inç jantlar var. Life'da 16 vardı. Bu bir artı olarak düşünülebilir. Bu aracın rengi özel, mercan kırmızısı olarak geçiyor ama bunda ek olarak tavanda siyah renkle birlikte çift renk opsiyonu var. Cam tavan standart olarak R-Line'da sunuluyor. Aracın içine bakalım. Aracın içinde siyah renk koltuk döşemeleri mevcut. Orta kısmında alkantara, süet denebilecek bir koltuk detayı kullanılmış. İç dekorlara baktığımızda koyu füme denebilecek bir renk var. Diğer araçta Life pakette açık renk bir dekor vardı. Direksiyon Life ile aynı, R-Line'dan farklı. Vites çevresinde de koyu gri kaplamaları görebilirsiniz. Arka kısma geçelim. Stoplara baktığımızda önceki kasayla neredeyse birebir aynı, karşılaştırmada söylemiştik ancak bunda ufak bir koyuluk var. Alt kısımda reflektörlere baktığımızda reflektörlerin içi eski kasada siyah bir plastik parça varken burada boyalı bir parça tercih edilmiş. Onun altında da egzoz görünümlerini görüyorsunuz. Bu egzoz görünümleri eski kasayla birebir aynı olsa da Life donanımda yokken Style donanımda sunulmuş.
Yaralı. Küçük Emrah gibi hissettim kendimi. Gerçekten T-Roc'un en dolu, en alınabilirsi versiyonlarından bir tanesindeyiz. Bunun da daha dolusunu alabiliyorsunuz ama şu an size T-Roc'un R-Line ve Black Edition'ını gösteriyorum. Black Edition'ın esprisi nedir? Black Edition buradaki gördüğünüz krom çizginin tamamen siyah olarak kullanılması. Ardından C sütununda bir karbon kaplama var. Yine 18 inç ama neredeyse 19 gibi görünen Piano Black bir jant görüyorsunuz. Bu araçta opsiyon opsiyon üzerine. Bu araç efsane. Neden efsane? Gel bakalım. Devam edelim. Egzoz uçları da burada yine siyah olarak karşınıza çıkıyor. Aracın içerisinde neler var derseniz şimdi size onu göstereceğim. Şöyle gördüğünüzde şurada küçücük bir detayla başlayayım. Burada elektrikli hafızalı bir koltuk var. Aynı zamanda da R-Line dekorlu koltuk kumaşı var. Aracın içerisinde Piano Black üst kaplama var. Araçta Beats audio ses sistemi var. Yani anlat anlat bitiremediğim bir araç bu gerçekten. Müthiş. Fiyatı biraz yüksekte kalıyor ama gerçekten almak isteyen. Bunu gördükten sonra diğerlerine bakasım gelmedi nedense.
Makyajsız T-Roc sahibi olduğu için sürüşü de Kaan abi yapacaktı.
Yani lütfen benden başkası düşünülemez zaten.
Aynen. Şimdi buradan da içini dışını gösterdik her şeyini zaten sizlere.
Ama anlatmadığımız şeyler var.
Yani.
Mesela şu an R-Line direksiyonda F1 şanzıman olduğunu söylemeyi unuttuğumu anladım.
Aynen. Aynen buralarda bir şanzıman var.
F1 şanzıman var. Harika bir şekilde vites attırabiliyorsunuz. T-Roc'un sürüşü zaten karakteristik belli. Volkswagen sürüşü. Bu arada bence yok ama 17 inç jantın neden kullanıldığını şimdi anladım galiba.
Eskiye göre fark var mı?
Bayağı yumuşak. Ben direkt 19 inç kullandığım için çok çok seri ve çok güzel yani.
1.5 150 beygir. 250 Nm. Yakıtının ben seninkinden farklı olacağını zannetmiyorum.
Yakıt aynı, motor aynı, şanzıman aynı. Herhangi bir değişiklik yok makyajla beraber. Sürüş dinamiklerinde herhangi bir geliştirme yok. Her şey aynı eski T-Roc'la. Çok rahat ya. Ben şu an ne araç içine ses alıyorum.
Şehir içi aracı.
Gerçi 80 km hız sınırında olduğumuz için şu an için herhangi bir şikayetim yok. Gayet konforluyum. Bu arada Volkswagen opsiyonları bayağı zenginleştirdi arkadaşlar. Yani bu araçta neredeyse her şey var yani. Olmayan bir şey yok gibi. IQ LED için bir ekstra para ödüyorsunuz ama normal mevcut LED'ler size yeterli zaten. Yalnız bayağı da kalabalık yola denk geldik bugün.
0-100 yapamayacağız ama zaten boş ver ya. Ki sen bunu, bu senin lafın. 0-100 değil.
Heh.
100'den 0'a iniş önemli.
Evet. Bu sağ olsun Recep diye bir arkadaşım var. O onunla mottomuz oldu artık böyle. Araç testlerinde hep 0-100'ü konuşuyorlar diyorlar. Gerçekten 0-100 her araba bir şekilde 100'e çıkıyor. Biri 12 saniyede çıkıyor, biri 7 saniyede çıkıyor, biri 8 saniyede çıkıyor. Burada gerçekten en önemli olan şey 100'den 0'a kaç saniyede düştü.
Aynen.
3.1 abi. Bir dakika.
Ne 3.1?
Yakıt ortalama 3.1'desin.
Başlangıçtan itibaren.
Evet, seninkinden sıfırladı az önce. <laughs> Doğadan az yok arkadaşlar.
Sıfırladım ama sonra da gaz verdim. <laughs> Yanıltma milleti. Yok, bu arabanın hakkı, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu motoru yaklaşık 2 senedir kullanıyorum ki Tiguan'ım da 1.4 150'likti yine aynı şekilde. Tiguan'dan 1 litre az yakıyor. 9 litreydi Karma'da, T-Roc'ta 8 litreydi. T-Roc'ta 7'leri 7.5'ları gördüğüm zamanlar da oluyor ama çok uzun süreli yakıt tüketimim 8 litre. Kavacık merkez patlıyor, herkes çık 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 çık. Bak mesela şu dayı patlayacak şimdi. Sok kafanı içeri.
Aynen.
Çapraz trafik ışıklarında araba durdurma ekolünden geliyor. Böyle. Gerçekten.
O şey, kafamı uzatayım da birisi geçiyor mu geçmiyor mu?
Ama hayır geçme ya, bak aynı yerdeyiz yani kimsenin birbirinden kazancı olmadı ki.
Ya da trafik bu yüzden oluşuyor. Herkes şerit değiştiriyor.
Domino etkisi işte. Şu domino etkisini bir çözebilsek bütün olayları çözeceğiz. Buyurun gençler.
Arkadaşlar yayalara yol verelim. Hem yol verelim hem de
Ha, yayalar da böyle sallanarak gitmesin. Azıcık hızlansın değil mi?
aynen o da var. Aynen. Tam da hızlı yani.
Bu arada yokuş çıkıyoruz. Çok tatlı bir sesi var ya. Baksana. Uuu. Bu S modunda, D modunda.
Biraz daha yavaş belli zaten.
Ama şeyi veriyor. Gaza geldim sesini veriyor yani.
Tabii tabii.
Ki o kadar bak kastırdık 6.5. <laughs> Zaten kamerada da sessiz olduğu anlaşılıyordur herhalde.
Araç sessiz ya bence. Bilmiyorum.
Ya deminki o bağıran çığlık atan adam nerede diyorsun değil mi şu anda?
Evet Kaan Bey, kaporayı verdiniz.
Hop.
Elini abi kaporayı verdiniz demeden aldı.
<laughs>
Sen neyse.
Hanemize hayırlı olsun.
Ben bakacağım, bir banka hesaplarını kontrol edelim.
Şaka maka arkadaşlar, bak abone olmuyorsunuz. Şimdi aklıma geldi. Sanki hiç aklımda yok.
<laughs>
Aklıma geldi. Biz abone olmanızı neden istiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bize söylüyorsunuz, bazı eleştirileriniz oluyor. DM'den de yazıyorsunuz sağ olsunlar. Abonelerimizin artması diğer markalardan araba alma ve test etme şansına erişmemiz demek. Burada sağ olsun Ercan Bey bize Volkswagen özelinde çok güzellikler yapabiliyor. O yüzden ne kadar fazla abonemiz olursa o kadar iyi oluyor bizim için. Biz bunu ne kadar arttırırsak o kadar da güzel araçlar alıp sizlerle paylaşabiliriz.
Yani çevremizde VAG grubu araçlar, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi, Porsche de var. Onu da çektik çekemedik, bir şeyler oldu.
Ha, evet.
Hani biz de isteriz Renault çekelim, Honda çekelim, Hyundai çekelim ama hani markaların bizi görmesi lazım. Bizi görmesi için de sizlerin takip etmeniz lazım. Hoş, Instagram'da güzel bir kitlemiz var ama bunu YouTube'a da aktarmamız lazım ki Bize bir orada takipçi artışı olsun.
Evet. Eğer bunu izlediğinde Instagram'ın 10.000 olmamışsa demek ki takip etmiyorsun anlamına gelir.
Aynen.
Sen de takip et.
Aynen.
Değil mi?
9700 olduk galiba. Bayağı da ısındık.
Güzel bir dönem. Valla sağ olasın ya. Güzel oldu bugün.
Vallahi abi iyi oldu.
Keyif aldım.
Başta da sarıldık böyle özlediğimiz için.
Ha, evet.
Haftaya yine zaten yaparız.
Haftaya yine yaparız. Haftaya bu arada Ercan Bey'den söz aldık. Sağ olsun Acarlar'ın satış müdürü bize haftaya neyin sözünü verdi?
Bir söylemi.
Söylemeyeyim.
Haftaya göreceksiniz.
Söyleyeyim ya.
Hayır.
Söyleyeyim lan. Söyleyeyim. Ne olur söyleyeyim.
Hayır.
Tamam söyleyeyim.
<laughs>
Golf 8. Golf 8 R.
Neyse arkadaşlar.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bak sana şov atayım. Görüyor musun?
Sen aç şovu. Bak ben ya buradan açıyorum ya buradan açıyorum.
Bak bak.
Aynen.
Ya. Hadi.
Ama buradan kapatamazsın onu yaptığında. Neyse. Ben uyuyacağım ben biraz.
Hadi. Bir saat uyuyalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aynen.
Kendine iyi bak.
Haydi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Cardo. C ile. Cardo diye yazılır. C ile.